F N K Prodüksiyon.
Sabrımı, emeğimi, hayallerimi gören var mı?
Halk eğitimin Bediha teyzesiyim ben, biliyor musunuz? Ben Bediha AKSOY, Ergüder Aksoy'un eşiyim. Hatay Dörtyol'da yaşıyorum. Gitmek, çalışmak, faal olmak, bir şeyler öğrenip hatta öğrendiklerimi öğretmek düşüncesiyle halk eğitimi tercih ettim. Çünkü ben Çini'yi çok seviyorum. Çini olmazsa sanki benim hayatımdan bir şey kopmuş gibidir. Ben Osmanlı'yı simgelesi diye bir kaftan düşündüm. Arkasından hemen e, minyatür olarak İstanbul'un simgeleri olan bazı yapıları oraya ilave ettim. Ve hatta muhakkak hilye vardır. Hatta bu icazettir. Çini kursunda yaptım. Ancak üzerindeki çalışmalar hem klasik tarzında hem yeni. Benim e, Japon resmi, şu bu bir Fransız deseni, şu öyle, bu benim kendi desenim, şu bir minyatür. Bunların hepsini harmanladım.
Bediye Hanım sınıfımızın medarı, iftiharı ve gururumuz.
Teşekkür ederim.
Onu çok seviyoruz. O kadar çok yönlü bir insan ki örnek alınacak bir büyüğümüz.
Çok teşekkür ederim. Allah mahcup oluyorum.
Sanatın her dallarında başarılı. Onu tanıdığım için çok mutluyum.
Allah razı olsun.
Başarılı bir background'a sahip. E, hem resim olsun, hem Çini'de çıkardığı e, tasarımlar olsun.
Çoğu yaşlı insan kendisini evine kapatıp dünyayla ilişkisini kesmesine rağmen e, Bediha teyzemiz her zaman bir hayat mücadelesi, sanatla uğraşma, hep örnek aldığımız bir insan.
Estağfurullah diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
O bizim ablamız gibi, annemiz gibi. Bediha teyzeye çalışkan dememek mümkün değil zaten. Maşallah on parmağında on marifet var. Sadece Çini ile ilgilenmiyor Bediha teyze. Birçok sanat alanıyla alakadar. Ahşap boyama yapar, tezhiple uğraşır, hat sanatıyla uğraşır. Çoğu genç öğrencimize gerçekten taş çıkartıyor. Minibüsle geliyor evinden buraya. Neredeyse her gün geliyor. Ee, çok azimli, çok severek yapıyor. Ee, o yüzden gerçekten çok takdire şayan.
Halk eğitime geldim. Çini atölyesinde arkadaşlarımla buluşacağım. Büyük heyecan duyuyorum ve çalışmaya başlayacağız inşallah. Ee, her zaman ben bu heyecanı duyuyorum. Şu gördüğünüz sır altı, şu gördüğünüz sır üstü. Yani sırlanmış bir objeye bir desen düşünüyorsunuz. Bu da bir minyatürdür. Çok da değerli. Osmanlı zamanında bu ibrikler fazlasıyla kullanılmış.
F N K Prodüksiyon.